Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum tekrardan. Bir karakter 3 maç olarak. Yanımda bir tane arkadaşım var. Bunu karakteri ve maçları o seçsin istiyorum. Karakteri seçebilirsin. Charlie, tamam. Bir de şey seç. Adı neydi onun? Oyun. 3 tane. Hesaplaşma, üçlü hesaplaşma, temizlik. Bir de Brawl Okey. Okey, tamam. Brawl Okey oynayalım o zaman. Evet, karar. Okuyamadım. Sonunda okuduğum için. Aa, girdi. <laughs> Bugün bir tık şanssızım galiba. Benim için şansın da olması çok önemli. Ve yine girdi. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Oraya sektirmemeleri lazım. Okey, çözdüm. Hadi. Ay, girdi. <laughs> Maç başladığı gibi bitti arkadaşlar yani. Olsun, bir kupa kaybettik. O kadar yükselmemişti ya. İşte Brawl Stars'ta Brawl Okey'in de bu kadar kötü olduğumu anlayabilirsiniz. Aa, bayağı yükselmiş. Tamam. Charlie ile de ben bir tık kötüyüm. Bayağıdır oynamıyorum çünkü. Charlie ile. Bu arada inşallah sesim geliyordur. Gelmiyorsa çünkü bir tık sıkıntı olabilir. Ve öldüm. Şaşırmadım. Edgar öldürdü. Bu arada ben takımıma bakamadım. Okey. Dag Edgar me. Yani Charlie. Me. Yani Charlie. Oh, bayağı iyi. Tamam. Bitti mi? Ha, kazanmışız. <laughs> Ben de bitti mi diye sorguluyorum. Bu arada arkadaşlar elmasım ve altınım ben hiç beklemediğim bir şekilde yükseldi. Şurada mıydı? Neredeydi? Buradaydı büyük ihtimalle. Bir saniye. Bu değil. Bu ne ya?
Çıkamam. Ne yapacağız? Aa, öyle oynuyor mu? Aa, okey. Bu arada arkadaşlar benim altınımla elmasım nasıl yükseldi biliyor musunuz? Benim bir tane arkadaşım var şu an yanımda. Dükkanda değil mi? Dükkana girdiğimizde burada bize birkaç hediye verdi yani. O bu şu bu neyse ne artık. Oradan arkadaşıma yaptırdım ben. O çok şanslı bu konularda. 100 elmas çıkardı bana. Ve kendine de çıkardı sonra. Yani <laughs> ne kadar hesabın güvende tutmak için tamam. Diye okudum tamam dedim ya arkadaşlar. Bayağı iyi bu arada, Mandy falan var. Dynamike'la oynamayı bilmedi. Ben Dynamike'la oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Çok kötü karakter gibi geliyor <laughs> bana ve öldüm. Sizle konuşurken. Bir de Charlie'nin tek atış hakkı var ya. Aşırı berbat. Sevmiyorum o yanını. Atıyorum geliyor. Sonra yine oluyor. Git bakayım Chester'a karşı. Chester'dı değil mi lan o? Evet, Chester'a karşı yarışamam zaten. Tek atış hakkı olan biriyle. Max'le de yarışamam ama olsun. Aa, yarıştım. Harika. Bayağı iyi. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gelin bakayım. Ben ultiyi boşa attım galiba. Okey, boşa atmadım. Ama öldüm. <laughs> Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu? Gelmiyordu galiba. Büyük ihtimal. Ah, boşa gitti ulti.
You can't resist my charm.
Oh, kazanalım artık bir be. İkidir kaybediyoruz zaten.
You can't resist my charm.
Arkadaşım da gidip en kötü olduğum karakteri seçti. Şaka gibi. Kaybettik. Olsun, yapacak bir şey yok. Nasıl yukarı uçtum ama. Ama Mandy de eriyormuş. Yeni fark ettim. Evet arkadaşlar. Böyleymiş bu da. Kaybettiğim için özür dilerim. Mandy'nin de kostümü böyleydi. Ay, Mandy diyorum, Charlie. <laughs> Mandy en son eriyor dedim ya. Burada arkadaşlar siz Emz'in şeyini biliyor muydunuz? Büyük ihtimalle biliyorsunuz. Bakın Poco.
Şuradan da göstereyim. Yukarıdan bakarsanız anlaşılıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki Brawl Stars videosunda ya da başka bir videoda görüşmek üzere. Bu videoyu like atıp abone olup paylaşmayı unutmayın. Bye.